Hadi baba, bitmedi mi daha?
Bitiyor kızım, bitiyor. Özeniyorum o yüzden. Topuzun düğünün ortasında bozulmasın diye.
Bahar, hadi sen de ona limon sıktın mı?
Çok yavaş yapıyorsun.
Heh, tamam hadi iyice karıştır, hadi acele et biraz. Sen ne yapıyorsun peki Cevriye abla öyle boş boş oturup ne yapıyorsun? Ben sana ne dedim? O meyveler yıkanacak demedim mi ya? Daha hani yıkanmamış, daha yıkanacak, doğranacak. Oho, hadi.
Kızım bağırma, niye bağırıyorsun? Ya bu hanıma kimseyi çağırmayacağız. Nikahı kendi aramızda, aile içinde yapacağız demedi mi? Ha bu neyin hazırlığı şimdi bu kadar ben anlamadım ki.
Vali gelecek, vali gelecek. Nikah şahidi olacak. Koskoca valinin önüne pastaneden uyduruk kuru pasta koyacak halimiz yok değil mi? Haydi başla haydi.
Allah Allah. Hay koskoca hanım ağaya bak Allah aşkına. Hay sen o kadar paran var, pulun var. Tutsana şöyle güzelinden, afilisinden bir salon. Ev neymiş yani? Valiyi mi çağırıyorsun, kimi çağırıyorsan çağır oraya gelsinler. Hay sanki Durali köyünden Kamil'in yamuk kızı evleniyor. Hayret ya.
Aman öf! Sana soracaktı ya hanımam nerede evleneceğini. Haydi çalış haydi.
Allah'ım sabır. Kızım ver şunları.
Oldu.
Gafur abi ben yapayım mı?
Yok bitirdim. Neyine yapacaksın? Bitirdim. Çok güzel topuz oldu bak.
Güzel olmuş muyum Fadik abla?
Hem de öyle güzel olmuşsun ki üzüm kız. Çok güzel olmuşsun ablacığım. Oh çok güzel.
Çok güzel oldu kızım. Topuzun çok güzel oldu. Oyna, halay çek bu topuz bir hafta bozulmaz. Ay maşallah. Baksana şunun güzelliğine, kurban olurum ben kızıma.
Valinin arabası değil mi?
Züleyha Hanım nikah kıyacak ya. Protokol bile ayağına geliyor kadın.
Vallahi delireceğim artık. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim yani Betül. Ay ne Züleyha'ymış be. Vallahi ne buluyorlar bu kadında ben hiç anlamıyorum. Ne menen bir şeyse artık. Vallahi bütün erkekleri büyülüyor. Hepsi kapısında kul köle oluyor canım. Ay bana bak Betül. Bu sahiden büyü yapıyor olmasın.
Ay saçma sapan konuşma anne. Ne büyüsü Allah aşkına? Kadın sinsi. Planlı programlı hareket ediyor. Zengin adamları böyle ağına düşürüyor işte.
Vallahi düşürüyor.
Konağa geldiğinde terzi yamaydı bu. Hizmetçi olarak geldi. Önce Demir'i kafaladı. O ölünce Hakan denen adamı. Oh vallahi. Biz burada aç bilaç oturalım müştemilatta. Hanım servetine servet katsın. Vallahi Çukurova'nın en zengin kadını oldu bu.
Ne Çukurova'sı anne. Züleyha artık Türkiye'nin sayılı varlıklı kadınlarından biri.
Abart sen de.
Abartma. Yamanların tek varisiydi zaten. Şimdi Hakan Gümüşoğlu'nun da servetine ortak oluyor. Adam dünyanın en büyük ihracatçılarından biri. Yurt içinde, yurt dışındaki işlerinden bahsetmiyorum. Sen düşün artık gerisini.
Hanımam o kadar güzel oldun ki maşallah. Yani hep güzelsin ama bugün ayrı bir güzel oldun.
Canım benim. Canım Fadi'm. O senin güzel bakışın. Teşekkür ederim.
Yani böyle gönlündeki huzur, mutluluk yüzüne yansımış. Hep mutlu ol inşallah.
Amin. Hepimiz mutlu olalım inşallah Fadik.
İnşallah.
Hakan, hoş geldin.
Ben bir mutfağa bakayım hanımam.
Tamam Fadik, çocukları da giydirin artık.
Baş üstüne.
O ne? Çok güzel oldu. Teşekkür ederim.
Çok güzelsin. Rüya mı gerçek mi hala inanamıyorum biliyor musun?
Ben de.
Güzel olur.
Ay, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, şeref verdiniz efendim.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Hoş bulduk Azize Hanım. Nasılsınız?
Sizi gördüm daha iyi oldum efendim. Ya. Ay, ay, ay ben sizi tanıyamadım efendim. Ay çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Ay kızım, Başvekil Hazretleri evimize teşrif etmişler. Niye bana haber vermiyorsun ha? Koş git, koş git babama haber ver çabuk.
Haminden baş ne?
Vekil, vekil. Ay hala öyle bakıyor gözüme. Hadi, hadi yürü git haber ver.
Beyefendi, Vali Bey, Azize Hanım. Başvekil değil.
Aa! Tedbirli kıyafet yani. Vali mi oldu?
Geçen sene iyiydi, bu sene Fadik iyice kafa gitmiş. Bizi falan da tanımıyor artık. Abdi Paşa diyor ya bu zifiri karanlık suratlı adama, şu kravatın haline.
Bak hele ya. Ya işte benim Hamine anama ne yapacağım?
Oturmaz mısınız Azize Hanım?
Ay yo yo! Hükümet başkanının karşısında oturulur mu hiç? Çok ayıp, çok ayıp.
Hani kılık değiştirmiştik? Tebdili kıyafet. Ya lütfen oturalım da kimse ne olduğunu anlamasın.
Ha, tabii, tabii, tabii.
Buyurun lütfen.
Tedbirli kıyafet, vali kılığı.
Sayın Valim, büyük bir terfi aldınız.
<laughs> Azize Hanım öyle münasip gördülerse tabii vazifeden kaçacak halimiz yok. <laughs>
Şş, Gafur, ya ayıp kardeşim ya, sabahtan beri var ya tıkınıp duruyorsun ya. Boşan da semer niye?
Ulan ne tıkındım ben? Bir lokma bir şey attım ağzıma nefsimi körlemek için. Ne yaptım ben?
Ne bir lokması ya, sabahtan beri ayıp ya, valinin karşısında yemek yiyip tıkıyorsun, tıkınıyorsun, tıkınıyorsun ya. Yeter. Misafirlere kalsın biraz.
Ne var kardeşim, vali de tıkınıyor. Çiğnemeden aşağı yolluyor ya. Ne var?
Allah Allah. Şş, bak hele Gafur. Lan onlar neli?
Bu peynirli, bu da kıymalı ama kıymalı çok güzel.
Vallahi
çok güzel. Çok güzel, kıymalı çok güzel.
Bir tane peynirli bir de şeyli versene, kıymalı bana da.
Ya öyle şey olur mu ya?
Ya ne var sen sabahtan beri
Ulan valinin önünde tövbe tövbe bağırtırma beni. Bırak bir vali yesin, bir misafirler yesin ondan sonra ya.
Tamam, <clears throat> içeride de var.
Yani sabahtır yiyorum.
Ulan ne yedim? Bir tane yedim. Allah, açgözlülük yapıyor. Aha geliyorlar.
Allah ne kadar güzel.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Merhaba.
Hoş geldiniz Samet Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bu ne güzellik. Bu minnem benim.
Çok güzel gelin olmuşsun Züleyha teyze.
Canım benim, sen daha güzel olmuşsun.
Nikahınızı belediye reisimiz kıyacak öyle değil mi Züleyha Hanım?
Evet, Lütfiye Hanım kıyacak. Geldi mi Lütfiye abla?
Yok hanım ağam gelmedi. Bakıyorum sabah belirine gelenle gider.
Gelmedi mi?
İşi çıkmıştır, gelir birazdan.
Alo. Benim, buyurun.
Nasıl?